Gonca neden bunu yaptın?
Aslı bana kızma. Ama Burak'ı dinlemen gerekiyor.
Bana neden böyle davrandığını biliyorum. Gonca bana her şeyi anlattı. Bunu anlatması için ben zorladım. Ortada büyük bir yanlış anlama var Aslı. Ben seni üzecek, kıracak hiçbir şey yapmadım.
Yaptın Burak. O yüzden daha fazla konuşmamıza gerek yok. Sana Çağla'yla mutluluklar dilerim.
Aslı. Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bana inan.
Peki bu nasıl görünüyor Burak? Ha?
Çağla bana tuzak kurdu. Nasıl göründüğünü ben de biliyorum. Ama inan ben bir şey yapmadım.
Artık bana açıklama yapmak zorunda değilsin Burak.
Aslı gitme. Aslı.
Keşke seni hiç tanımasaydım. Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı. Gururumu, haysiyetimi ayaklarımın altına aldım. Hayatım boyunca kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim. O beni aşağılarken bile sustum. Neden? Neden biliyor musun? Çünkü onun sana ait olduğunu bildiğim için kendimi suçlu hissettim. Fotoğraflarda da yanılmadığımı gördüm. Yeter artık Burak. Şu dakikadan sonra hiç kimse benden susmamı beklemesin.
Ben de susmanı istemiyorum zaten. Ama yine de beni bir kere dinle. Ben sana o yemeği söyleyecektim. Bunun için Goncalara geldim. Yoktun. Volkanlarda kaldığını öğrendim. Daha sonra oraya geldim. Uyumuştun. Anlıyor musun şimdi beni? Bak. Çağla gitgide çok kötü olmaya başladı. O akşam özellikle sarhoş numarası yapmış. Onu düşerken tuttum sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Bana bak Aslı. Bana bak. Seni ne kadar sevdiğimi görmüyor musun? Niye sana bu kadar yalvarayım? Lütfen artık benim sevgime inan. Biz birbirimize güvenirsek eğer herkesle başa çıkabiliriz. Yoksa bu aşka yazık olacak. Beğendin mi aşkım?
Burak çok güzel. Tıpkı hayalimdeki gibi. Sen nereden biliyorsun?
Ben seninle ilgili her şeyi bilirim. Hadi gel. Hadi gel.
Her şey çok güzel. Tıpkı rüya gibi.
İşte bunu yapmak, ilişkimizi rüyaya çevirmek bizim elimizde. Kabusa dönüştürmeyin. Ben her şeyi göze aldım Aslı. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yarından itibaren de eve dönüyorsun.
Ama
Aslı, ben her şeyi halledeceğim. Aileme her şeyi anlatmaya hazırım. Konuşacağım. Seni anlatacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaklardır.
ya anlamazlarsa? Burak, lütfen. Annem orada.
Ah Aslı, seni hiç mi düşünmüyorum sanıyorsun? Bunca zaman bu kadar saçma sapan şeylere katlanmam sadece sana olan sevgimden. Senin de annenin de üzülmesine asla izin vermem. Ben seninle bir yola çıktım. Ve önüme ne kadar engel çıkarsa çıksın seninle yürümeye devam edeceğim. Peki sen? Benimle birlikte bedeli ne olursa olsun yürümeye hazır mısın?